Merhabalar, bugün sizlerle beraber 4. sınıf çalışma kitabından din kültürü ve ahlak bilgisi ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Bu sorularımız 5. ünite ile ilgili olacak sevgili 4. sınıflar. Testlerin ilk 15 sorusunu çözeceğiz. Yani sayfa 117 ile 120 arasında, bu arada 117 ile 120 de dahil dediğim gibi testlerin ilk 15 sorusunu çözeceğiz. Hadi gelin fazla vakit kaybetmeden testlerimizin ilk 15 sorusunu çözmeye hep beraber başlayalım sevgili 4. sınıflar. Şimdi ilk olarak soruya bakalım. Hazreti Peygamber bu sözünde aşağıdakilerin hangisini vurgulamıştır? Söze bakalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yolları ve gölgelikleri insanların oturup dinlendikleri yerleri kirletmekten sakının buyurmuştur. Bu sözünde hangisini vurgulamıştır? Tabii ki de buradan çok belli oluyor ki C şıkkındaki çevre temizliğini. C şıkkını işaretleyip devam ediyoruz. İkinci soruda demiş ki Zeynep beden, giysi ve çevre temizliği yani maddi temizlik konulu bir pano hazırlamak istiyor. Bu çalışma için araştırma yapacaktır. Buna göre Zeynep'in panosunda hangisinin kullanması uygun değildir? Ne verirsen elinle o gider seninle. Aslan yattığı yerden belli olur. Doğa evimiz temiz tutmak görevimiz. Ellerini sık yıka, hastalıklara yakalanma. Ne verirsen elinle o gider seninle. A şıkkına kullanması çok uygun değildir diye düşünüyorum. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım hemen. Sorusunda demiş ki hangisi bu metinden çıkarılabilecek bir sonuç değildir demiş. Bakalım, dünyada yaşayan tek canlı varlık biz insanlar değiliz. Bu sebeple davranışlarımız diğer canlıları da etkileyeceğini bilmeliyiz. Örneğin kuşlar yere atılmış bir sakızı yiyecek zannederek yemeye çalışabilir. Bu durumda sakız gagalarına ve boğazlarına yapışacağı için zor durumlarda kalabilirler. Denize atılan plastik çöpleri yiyen birçok deniz canlısı bu atıklar nedeniyle zarar görebilir. Hangisi bu metinden çıkarılabilecek sonuçların arasında değildir? A. Çevreyi kirletmenin başka canlılara zarar verebileceğinin bilinci olmalıyız. Bu olur. Diğer canlıları da düşünerek çevre temizliğine özen göstermeliyiz. Atıkların geri dönüşümü ekonomiye katkı sağlamaktır. C şıkkını bu metine göre çıkaramayız arkadaşlar. Tabii ki de o da doğrudur. Ama C şıkkını metne göre demiş. Metinden çıkarılabilecek bir sonuç dediği için Ceyhan işaretleyip dördüncü sorumuza hemencecik geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi davranışlarından hangileri yapması beklenir? Temiz olmak her şeyden Temizliğe dikkat eden insanın davranışları burada verilmiş. Bakalım hangisini yapması beklenir demiş daha doğrusu. Davranışları belki hepsi ona uygun değildir. Yemekten önce ve sonra ellerini yıkama uygun. Düzenli olarak dişlerini fırçalama uygun. Tırnak temizliğine dikkat etme uygun. Beklenir dediği için hepsi. Yani Denizli. 5. Abdestle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Temizlik alışkanlığı kazandırır. Çevre temizliğine güzel bir örnektir. Bu çevre temizliği değildir arkadaşlar. Kişisel, fiziksel kendi temizliğimizdir. O yüzden Bursa. 6. Buna göre yukarıdaki cümlede hangi temizlik türü vurgulanmıştır? Cümlemiz neymiş? Bir insan için sözünde durmak, başkalarının hakkında kötü düşüncelerden uzak durmak da bir çeşit temizliktir demiş. Bu ne oluyor? Tabii ki de manevi temizlik oluyor. Yani Denizli işaretleyip devam ediyoruz arkadaşlar. Peki 7. Hangisi manevi temizliğe dikkat eden birinin sergileyeceği davranışlardan biri değildir? Dürüst ve güvenilir olmak sergileyeceği davranışlardan biridir. İncitici sözler söylemek biri değildir tabii ki de arkadaşlar. O yüzden Bursa'yı işaretleyip 8. sorumuza hemencecik geçiyoruz. Soru 8. İslam dininin temizliğe verdiği değer Hazreti Peygamber'in temizlik imanın yarısıdır sözünde açıkça ifade edilmektedir. Namaz kılacak kişinin bedeni ve elbiselerinin temiz olması için namaz bir ön şarttır. Bu da İslam dininin temizliğe verdiği önemi göstermektedir. Bu metne verilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olabilir? A şıkkına bakalım. İslam ve temizlik olabilir. Bir kenarda dursun bakalım. B. Temizlik ve sağlık olamaz. C. İslam inanç esasları olamaz. D. Namaz ve abdest. Bu olabilirdi ama İslam ve temizlik varken A. Adana'yı işaretleriz. Normalde İslam ve temizlik olmasaydı burada namaz ve abdesti işaretlerdik. Ancak İslam ve temizlik şıkkında olduğu için Adana'yı yani İslam ve temizliği işaretlememiz gerekiyor. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi maddi temizliğe uygun bir davranış değildir? Herkesin evinin önündeki çöpleri toplaması. Evet, uygun. Kirlenen elbiselerin giyilmeye karar vermesi. Arkadaşlar kirlenen elbise tekrardan giyilmez. Bu aykırı bir davranıştır. O yüzden cevabımız Bursa. 10. Bu ayette açıklaması verilen ibadet hangisidir? Ey iman edenler! Namaz kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi, dirseklere kadar ellerinizi yıkayın, başlarınıza mesh edip topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Tabii ki de abdest. 11. Buna göre aşağıdakilerin hangisi manevi temizlik örneğidir? Yukarıya okumamıza gerek kalmadı tabii ki. Manevi temizlik dediği için insanların iyiliğini istemek örneği değildir demiş. Bu manevi temizlik, evet. Kötü davranışlardan uzak durmak, evet. Kalbini kırdığımız kişiden özür dilemek, evet. Piknik yaptığımız yeri temiz bırakmak. Bu tabii ki de bir temizliktir ama manevi bir temizlik olmadığı için cevabımız Denizli. Soru 12.
Davranışlarından hangileri çevre temizliği ve çevrenin korunması ile ilgilidir? Ağaçlandırma faaliyetlerine katkı sunma, evet. Okul bahçemizi temiz tutma, evet. Sokakları temiz bırakmaya özen gösterme, evet. Yani üçü de Denizli. 13. Davranışlarından hangileri çocukların evde veya okulda temizlikle ilgili görev ve sorumluluklarındandır? Tırnaklarını düzenli olarak kesmek. Dişleri fırçalamak. Sırasındaki çöpleri çöp kutusuna atmak. Evet, o yüzden cevabımız Denizli. Son iki sorumuz kaldı. Demiş ki buna göre aşağıdakilerden hangisi manevi temizliğe örnektir demiş. Oyun oynarken terleyen Ahmet'in eve gelince duş alması. Ali amcanın hayvan barınağına mama desteğinde bulunması. Evet, zaten hemencecik görüp işaretliyoruz arkadaşlar. Gelelim soru 15'e. Buna göre hangi öğrencinin ifade ettiği ayet diğerlerinden farklı bir temizlik çeşidiyle ilgilidir demiş. Şimdi bakalım. Mustafa, antlaşma yaptığımız zaman Allah'a verdiğim sözü yerine getiririm. Mustafa'nınki manevi temizlik olmuş. Peki Esra, kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Evet, bu da bir manevi temizlik olmuş. Merve, kim tövbe edip iyi davranışını kabul ederse, gösterirse şüphesiz o tövbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Merve'ninki de manevi arkadaşlar. Ali, elbiseni temiz tut. Arkadaşlar bu manevi temizlik değildir. Farklı bir temizlik çeşidi dediği için Denizli Ali'yi işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden çalışma kitabımızda testlerin ilk 15 sorusunu çözdük 5. ünitemizle ilgili. Sevgili 4. sınıflar, bir dahaki dersimizde hepinize görüşürüz.